on dört Mayıs'ta yeniden AK Parti'den milletvekilliğine seçilen Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol, Yalova Adliyesi'ne çok sayıda partiliyle gelerek mazbatalarını İl Seçim Kurulu Başkanı Hakim Şemsettin Dereli'den aldılar. Adliye çıkışı gazetecilere açıklamada bulunan Büyükgümüş, yüzde elli artı bir şartı nedeniyle pazar günü bir daha sandığa gidileceğini hatırlattı.
Tabii Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dönüşümü gereği yüzde elli artı bir şartı nedeniyle pazar günü bir kez daha sandık başına gideceğiz. Ve ümit ediyorum ki aynı olgunlukta, aynı güzellikte bir demokrasi şöleni olarak ülkece bu süreci de tamamlamış e, olacağız. İlk turdaki sonuçlar gayet bizim açımızdan güçlü bir tablo ortaya koyuyor. Burada gönlü Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte atan tüm kardeşlerime sizler aracılığıyla bir kez daha seslenmek istiyorum. Mutlaka sandığa gitmemiz, mutlaka bu demokrasi şölenine katılmamız çok ama çok önemli. Biz burada artık kazanmanın da ötesinde güçlü, net bir sonuç almanın yanındayız. O yüzden Sayın Vekilimle birlikte, değerli il başkanımızla, işte burada bir parçasını gördüğümüz bu güçlü teşkilatla birlikte on dört Mayıs'tan itibaren durmadan, dinlenmeden çalışmalarımızı sürdürdük ve yirmi sekiz Mayıs'a pazar gününe hazırlanıyoruz. Burada çok ama çok farklı bir sonucu, değerli bir sonucu inşallah bu güçlü teşkilatla birlikte alarak doğru adamla, Recep Tayyip Erdoğan'la yolumuza Yalova olarak çok daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Ben bu vesileyle bize oylarıyla destek veren, bugün aldığımız mazbataların arkasındaki alın terini oluşturan tüm teşkilatlarımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu dava, bu dava fedakarlıklar üzerine, bu dava adanmışlıklar üzerine şekillendi ve bugüne kadar güçlü bir şekilde geldi. İnşallah önümüzdeki beş yılda da Yalova'mızda Sayın Vekilimle birlikte hizmet ve eser siyasetinin güçlü takipçileri e, olacağız. Buradan sizlerin vesilesiyle bizlere oylarıyla destek veren tüm kardeşlerimize de canı gönülden teşekkür etmek istiyoruz. Tabii bizim diğerlerinden farkımız, bize oy versin ya da vermesin, tüm kardeşlerimize hizmet götürmek bizim için en büyük bir esastır. Bunun çok güzel bir örneğini de geçtiğimiz hafta Hatay Defne ilçesindeki Devlet Hastanesi'nin açılışında gördük. Orası bizim çok az oy aldığımız bir yer ama Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendiğimiz, biz bu millete adanmış yürekler olarak siyaset yaparız.
Bu vesileyle de Yalova'daki tüm kardeşlerimizi sizlerin vesilesiyle bir kez daha kuvvetlice kucaklıyor. Hepsine bu demokrasi şöleni için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ın ardından Recep Tayyip Erdoğan'dan alacağımız güçle Yalova'mıza hep birlikte hizmet edeceğiz. Yalova'mız için hep birlikte çalışacağız ve bu güzel şehri Türkiye'nin yıldızı yapmak konusunda da kararlılığımızla yola devam edeceğiz. Ben her birinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Yalova Milletvekili Meliha Akyol ise başarılı bir seçim kampanyasını geride bıraktıklarını söyleyerek teşkilatın çalışması halkın oylarıyla yeniden milletvekili seçildiklerini ifade etti.
Tane kelime alabilir miyiz?
Kıymetli basın mensupları ve teşkilatımızın çok değerli mensupları, hepinizi muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Ee, en başta Armutlu'dan Altınova'ya kadar teşkilatımızın köylerinin her birinde fedakarca, cefakarca çalışan teşkilatımızın değerli mensuplarının sayesinde ve Yalova'daki halkımızın bize oy vermesiyle e, Rabbim bize bu onurlu görevi ikinci kez nasip etti. E, Allah hepinizden razı olsun. Teşkilatlarımızın e, çalışması bir efsaneydi. Birinci turunu seçimimizin bitirdik. Şimdi ikinci turunu, küçük bir e, eksiğimiz kaldı, yarımımız kaldı. Onu da inşallah pazar günü akşamı sonuçlandıracağız. E, bu Türkiye yüzyılının seçiminde e, çok örnek bir kampanya yürüttük AK Parti açısından. E, nezaket ve siyasi nezaket çerçevesinde çok güzel bir kampanya yürüttük. Ben tekrar tekrar haklarını helal etmelerini istiyorum teşkilatımızın. Evinden, barkından, her şeyinden e, fedakarlık ederek bu günleri, bu sonucu gördük. Şimdi bu yirmi sekizinci dönemde inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Yalova'mızın ihyasını ve inşasını hep birlikte sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Ve şahlanışı Yalova'dan başlatacağız Türkiye'nin her yerinde. İnşallah göreceksiniz. Ee, AK Parti olarak elli tane kadın milletvekiliyle e, sadece AK Parti, diğer partilerimizde kadın milletvekilleri var. Yani ittifakımızın da var, M H P'nin de. Ee, en yüksek oranda temsil ediyoruz. Ee, önümüzdeki dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim beyannamesinde de var. Artık e, yirmi sekizinci dönemde kadın, aile ve gençliğe çok daha fazla ehemmiyet verilecek, gözle görülür, elle tutulur, iyileştirmeler yapılacak. Bunu hep birlikte sizlerle beraber izleyeceğiz. Bu yoğunlukta siz de bizim teşkilatımız kadar değerli basın mensupları yoruldunuz. Ee, siz de tarafsız, e, çok güzel bir e, bizi takip ettiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Pazar günü akşam yine görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
İl başkanımız da bir konuşma.
Saygıdeğer basın mensupları,
AK Parti İl Başkanı Umut Güçlü ise seçim sürecinde ellerinden geldiğince en iyi şekilde çalıştıklarını belirtti.
saygıdeğer basın mensupları, öncelikle seçim sürecinde bizimle beraber her yerde oldunuz. Çok seviyeli bir şekilde güzel haberler yaptınız. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkasından da burada bulunan sayın teşkilatıma, belediye başkanlarıma, ilçe ve belde başkanlarına teşekkür ediyorum. AK Parti'nin başarılı olmasının en büyük sebebi bütün ekiplerinin istediği anda aynı yek vücut halinde bir arada bulunabilmesidir. Tevafuk ikinci seçilmesinin en büyük sebebi de hizmet etmesidir. Karşımızda işte hizmetin biri duruyor, tam da önünde duruyoruz. Allah tevafuk etti. Bu seçim süreci elimizden geldiğince en iyi derecede çalıştık. Yalova'da birinci turda sayın vekillerimizi seçtik. Bir Yalova'da ilk de böyle bir şekilde yaşandı. Niye? Çünkü Yalova'da şu ana kadar hiçbir AK Parti'nin vekili ikinci dönem devam etmemişti. Bu dönem buna da imza atarak iki vekilimizi tekrar aday gösterip tekrar seçilmeleri Yalova için büyük bir mutluluk, bizler için de ayrı bir onur ve gurur. Ben böyle bir teşkilatın il başkanı olduğum için çok onur ve gururluyum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta vatandaşımızın takdirleriyle inşallah Cumhurbaşkanımızı tekrar yerine geçireceğiz. Ve yirmi sekiz Mayıs akşamı inşallah Yalova Meydan'da hep beraber gerek basınımız, gerek teşkilatımız, gerekse vatandaşlarımız hep beraber kutlamamızı yapacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Sayın Başkanım, sizden bir şey ekleyecek misiniz?
Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk da yapılanların bundan sonra yapılacakların teminatı olduğunu söyledi.
Açıklamaları yaptı. Ben son olarak yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Tüm teşkilatlarımızdan Allah razı olsun. Durmak yok, yola devam. Ayın yirmi sekizinde Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanlığıyla da Türkiye yüzyılı şahlanışa geçecek. Hayırlı uğurlu olsun.
on dört Mayıs'ta üçüncü sıra aday olan Erhan Dede de kısa bir selamlama konuşması yaptı.
Buyurun. Sayın vekillerim, çok değerli hazırım. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Tabii bildiğiniz üzere on dört Mayıs'ta çok temiz, doğru, kampanyası güzel olan bir seçim geçirdik. Hamdolsun. Tabii bu seçimin bu atmosferde geçmesinde başta il başkanımız, sayın vekillerimizin gerçekten rehberliği, önderliği çok önemliydi bizim için. E, amacımıza ulaştık. Aslında üç vekil çıkarma niyetimiz vardı ama yine bizim için çok büyük bir başarı. İnşallah bunu, bu mührü Türkiye Yüzyılı için yirmi sekiz Mayıs'ta e, noktalayacağız. E, ben sayın vekillerime Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Yalova'ya e, gerçekten Yalova'da bir şahlanış yaşanacağına ben inanıyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Tamam.